Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yeleğimi örmeye devam ediyorum. Bitirdim yeleğimi. Şu tığlama işi kaldı, birleştirme işi kaldı. Bu birleştireceğim. Düğmelerini dikeceğim. Şu motifimi kullanacağım süsleme için. Düğmelerim ise şu şekilde kalpli, güllü güzel bir düğme. Şimdi inşallah hemen ipimi burada bırakmıştım. Burada ikisini birleştiriyorum. Ters olmaması için tersi terse gelecek. İyi yüzünden yapmaya başlıyorum. 1 2 3 4 4 tane zincir çekiyorum ve şu araya batıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye sık iğne yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4 4 tane zincir çekip şu aradaki boşluğa sabitliyorum bunu. Sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane atlayıp ikincisine aynı şekilde 1 2 3 4 4 tane zincir çekip şu ara boşluğa tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Bir atlıyorum. İkinciye 1 2 3 4 tane zincir çekip bu aradaki şu boşluğa batıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar, şuraya kadar devam edeceğim, yapacağım. Etek kısmını bitirdim. Sıranın sonuna geldim. Buraya şu şekilde batıyorum. 1 2 3 4. Tekrar bu araya yine aynı şekilde yanındaki, hemen yanındakine batıyorum. 1 2 3 4.
1 2 3 4. Bu şekilde sıranı nasıl yapacağım hemen göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Bu şekilde beden kısmını, yaka kısmını, şu ön kısmını tamamen dolanıp geleceğim. Buradan buraya gelince tekrar şu birleştirme kısmını ben tekrar göstereceğim size. Şimdi şurada bir ek yerim var, ip bağlamıştım buraya. Bu ipi şu şekilde arada örüyorum ve yok ediyorum onu. 3 4 arasında şu şekilde 2 3 4 şuraya batarak evet 1 2 3 4 ve bir atlayıp ikincisine batarak alt etek ucundan başladım. Ön beden kısmı, şimdi yaka kısmını tamamladım. İkinci sol ön bedenimin kenarını yapıyorum. Evet, ön bedeni de tamamladım. Her ikisi de bitti şu anda. Şu şekilde önlerin tığlanmasını bitirdim. Şimdi iki bedeni arkayla önü birleştirmeye geldi sıra. Ve şu şekilde ikisini bir ederek Şuraya sıkıca batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum ve bu battığım yere tekrar bir kez daha batıyorum. Ve hemen yanından bunu alıyorum. Diğerini de alıyorum diğerinden. Şu arada kalıyor. Onu arada gizleyeceğim oraya. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen şu ikisinin arasına aynı yaptığım işlemi tekrar ediyorum. Tekrar iki tane buradan alıyorum. Karşıdan da alıyorum. İkisini birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar hemen buradaki bu, evet, beden kısmını şu düz kısım bitinceye kadar birlikte birleştirdim şu şekilde. Şimdi kol kısmını çalışacağım. Kol kısmının ikisini birleştirmiyorum. Hemen şu yanındakine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Tek olarak çalışıyorum. 1, 2. Bu şekilde komple dolanacağım. Şu şekilde dolanıp buraya geleceğim, şuraya. Evet arkadaşlar, diğer bedenini tamamladım. Şimdi sağ taraftayım. Sağ tarafı birleştirmek için arka taraftan başlıyorum. Şu 14 tane düzümden sonra ipimi bağladım buraya ve hemen burada 1, 2, 3, 4. Diğer ön kısma gelinceye kadar bu şekilde tek taraflı olarak koltuk çalışıyorum. Kol kısmını çalışıyorum.
Kol kısmını çalıştım şu anda. Şu düz kısma kadar çalıştım. Şimdi birleştireceğim ikisini, bedeni birleştireceğim. Şu şekilde beden kısmını birleştiriyorum. Ve örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Şu şekilde beden kısmında şuraya sonuna kadar örüp geleceğim. Evet. Düğmelerimi diktim. Şimdi şuraya bakın şu kısmı tam şu üçün ortasına şu çiçeğimi yerleştireceğim. Şu şekilde şu kısma Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi de diktim. Evet, böylelikle bir projenin de sonuna geldik. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.